Hadi oğlum hadi. Yerle yerle. Tamam baba, yerliyorum işte. Oğlum hadi biraz daha, biraz daha. Herkesin karnı aç. Millet mangal bekliyor. Baba tamam tamam. Kolum yoruldu. Aa, bizim oğlan mangal yerlerken uçtu. Oğlum dikkat et kendine, düşeceksin. Merak etme baba. Şakir, biliyor musun? Bir tane uygulama indirdim. Ne uygulaması Necati abi? Define bulma uygulaması. Uygulamayı açıyorsun ve nerede yürürsen yürü, bulunduğun yerde define varsa sana söylüyor. He he Necati abi, her yerde de define var ya. Seni duymuyorum Şakir. Evet evet, ben de biliyorum. Orada, şurada, burada, her yerlerde define var. Hatta Necati abi gelsin bizi bulsun diyorlar. Lay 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 lay, ben seni duymuyorum, seni duymuyorum. Hep hayal kuruyorlar, hep hayal kuruyorlar. Dikkat edin, yakınlarda bir define var. Duydun mu Şakir? Yakınlarda bir tane define var dedi. Nerede peki, nerede? 1 metre yakınlarda. Ne? 1 metre yakınlarda mı? Nerede yani? Burada mı acaba? Şu an üstünde mi duruyoruz yoksa? Evet, aynen öyle. İnanmıyorum. Program, sana çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Şakir gördün mü? Burada bir çukur var. Evet Necati abi, tam üzerinde duruyoruz. Tamam, hadi ne duruyoruz? Kazalım işte. Çabuk kaz kaz kaz. Öf, nelerle uğraşıyoruz bir de. Tamam, kazıyorum Necati abi. Heh, biliyordum böyle bir şey olacağını. Hadi Şakir, ne varsa dışarı at, ne varsa. Gerçekten burada bir sandık var Necati abi. Atıyorum şimdi. Ay çok heyecanlıyım. Acaba sandıktan neler çıkacak? Hakikaten de bir tane sandık çıktı Necati abi. Ay ama bu sandık çok kapalı. Nasıl açacağız bunu? Hiçbir fikrim yok Necati abi. Acaba bir çalı bulup kırmaya mı çalışsak? Dikkat çocuklar. Mangal yerlerken uçtum. Heh baba, çok güzel işe yaradın. Aa, sandığın içinde neler var böyle? Bir tane kepçe, bir tane saç kurutma makinesi, bir tane kadın kolyesi, bir tane kumaş, bir tane kalem ve bir tane daha kumaş. Define bulduk, define bulduk. Remzi, şimdi bunlarla biz ne güzel eğleniriz değil mi? Şu pembe kumaşı ben alıyorum. Mor olan da benim olsun. Kepçe benim olsun. Saç kurutma makinesi de benim olsun. Hepsini siz aldınız. Bana ne kaldı şimdi? Şakir sen öğrencisin ya, sana kalem yeter. Uf ya, kala kala bir tane de o kaldı zaten.
Bu şapkalar çok eğlenceli, çok güzel. Yalnız Remzi, pembe olan senindi, mor olan benimdi. Olsun Necati, bunlar çok güzel. Çok eğlenceli şeyler bulduk. İyi ki o programı indirmişsin. Bir de saç kurutma makinesi var. Acaba bu şapkalarla saç kurutma makinesini kullansam nasıl olur? Bence daha da komik olur Remzi. Peki bu maşayla ne yapsak acaba? İçimden maşayı sana atmak geldi Necati. Ay Remzi, ne yapıyorsun? Az kaldı şapkamı düşürüyordun ya. O zaman ben de sana bu kadın kolyesini atıyorum. Al sana. Iska ıska gelmedi ki. Öf, şu gürültülere bak. Amma eğleniyorlar ya. Altı üstü iki tane kumaşla bir tane takı, iki tane de alet edevat çıktı. Aa, aklıma ne geldi? Onlar öyle eğleniyor olabilirler. Ben de yazı yazarken eğlenirim. Nasıl olsa yazı yazarken tüm hayalleri kurabilirim. Sevgili günlük, bugün bir tane define bulduk. Defineden çıkan şeylerle babamlar çok eğleniyor. Hay Allah ya. Kalemimin ucu kırıldı. Kalemtıraş, kalemtıraş nerede acaba? Aman, şimdi onu mu arayacağım? En iyisi defineden çıkan yeni kalemle yazayım. Tüm evler yürümeye geçti. Yürüyen evler çok eğlenceli bir görsel oluşturdu. Başka ne yazabilirim acaba? Aklıma ne geliyor? Arabalar havalarda uçuştu. Bu da görsel bir şölene dönüştü. Ağaçlar savruldu ve herkes göbek atmaya başladı. Bunların hepsi çok eğlenceli gözüküyor. Necati, bana bir şeyler oluyor. Kendimi tutamıyorum. Hoplamak, zıplamak istiyorum Necati. Remzi, bana da bir şeyler oluyor. İstem dışı hareketler yapıyorum. Necati, galiba bu elbiseler canlandı. Eyvah, sehpayı devirdim. Çekil Necati, çekil, üstüne üstüne geliyorum. Remzi, özür dilerim, galiba lambayı devireceğim. Niye böyle bir şey yapıyorum acaba, hiç bilmiyorum. Eyvah, evdeki hasarlar artıyor Necati. Koltuğun üzerine çıktım şimdi. Koltuğu da devirdim. Bu evde kesin 10.000 liralık hasar oluştu. Remzi, ben de koltuğa çıktım. Ve koltuğu devirdim. Hasar 12.000 liraya çıktı. Remzi, ben dışarı çıkıyorum galiba. Şurada devrilmeyen tek eşya bu kaldı. Galiba bunu deviremiyorum. Ben de geliyorum Necati. Aa, içerideki sesler sustu. Ne oluyor burada evladım? Gece vakti bu gürültüler de ne? Allah Allah! Her yeri talan etmişler. Ne yapıyor bunlar böyle? Dede, buranın hali ne? Kim yaptı bütün bunları? Hiç bilmiyorum evladım. Hatta şu an ben ne yaptığımı da hiç bilmiyorum. Dede, niye oynuyorsun şimdi gece vakti durup dururken? Bilmiyorum evladım, içimden geliyor işte. Ama çok eğlenceli, biliyor musun? Dede, dışarıdan da gürültüler geliyor. Dur evladım, ben de bakacağım, dur.
Remzi, ben de istemsiz bir şekilde dans ediyorum. Galiba ben de dans etmeye başladım Necati. Remzi, gördün mü, sizin ev yürüyor. Saçmalama Necati, daha neler artık. Aa, doğru söylüyorsun. Gerçekten bizim ev ayaklanmış. İnanmıyorum, arabalar uçmaya başladı. Bir yandan da dans ediyoruz Remzi. Ne ilginç şeyler oluyor böyle. Kaç Necati kaç, yanındaki ağaç devriliyor. Hem dans ediyorum hem kaçıyorum Remzi. Evet, şimdi anladım. Bu defineden çıkan yeni kalemle yazdığım her şey gerçek oluyor. O zaman aynı sandığın içinde bir tane de silgi olmalı. Evet evet. Bak bakalım evladım, var mı içinde bir silgi? Heh, işte aynen düşündüğüm gibi. Silgi burada. Hadi bakalım evladım, bütün yazdıklarını sil şimdi. Siliyorum dedeciğim. Evet işte her şeyi silmeyi başardım. Her şey eski haline geri dönecek. Aa, kalem yok oldu. Necati, üstümüzdekiler yok oluyor. Evet Remzi, ben de fark ettim. Şakir oğlum, eğlencemiz yarıda kesildi. Defineden bulduğumuz her şey yok oldu. Güzel eğleniyorduk ama olsun Remzi. Şakir, biliyor musun? Yeni bir uygulama indirdim. Eyvah! Ne uygulaması Necati abi? Karanlıktaki vampirleri bulma uygulaması. Şakir, galiba masanın altında bir tane buldu. Sinyal veriyor. Hayır anneciğim. Ama ben şaka yapmıştım.